Süper kahraman doktorum. Seni çok seviyorum. Artık dengede durabiliyorum. Hiçbir yere tutunmadan. Seni çok seviyorum.
İşte bu öpücüğü süper kahramanım dediği doktoruna atmıştı. 14 yaşındaki Zeynep Fidan. Ne yazık ki hayata daha fazla tutunamayan Fidan bu videodan kısa bir süre sonra beyin kanaması geçirdi ve beyin ölümü gerçekleşti. Ailesi ise hayatlarının en zor kararını verdi ve biricik kızlarının organlarını başka hayatlar kurtulsun diye bağışladı. İşte o bağış 11 yaşındaki karaciğer hastası Furkan Geve'ye can oldu. Tıpkı 62 yaşındaki Mehmet Talas'a olduğu gibi. Beyin ölümü gerçekleşen 14 yaşındaki Zeynep Fidan'dan alınan karaciğer 11 yaşındaki Furkan Geve'ye nakledildi. Furkan Geve'den alınan karaciğer ise 62 yaşındaki Mehmet Talas'a nakledildi. Böylelikle domino nakil gerçekleşmiş oldu. Yılbaşı gecesi yapılan operasyonla Zeynep Fidan'ın kadavrasından alınan karaciğer Furkan Geve'ye, Geve'den alınan karaciğer ise domino nakil yöntemiyle Mehmet Talas'a nakledildi. Başarılı geçen operasyonla hem Geve ailesinin hem de Talas ailesinin yüzü güldü. 11 yaşındaki Furkan Geve hastalığı sürecinde yaşadığı sıkıntıları anlatırken gözyaşlarına boğuldu.
Öncesinde arkadaşlarımın yediklerini yiyemiyordum.
Evet.
Ondan sonra
Okulda problem oluyor muydu Furkan?
bazıları dalga geçiyordu.
Hı, yok, evet, öyle yaptım. En çok
Anne Ayşe Geve yaşadıkları sürecin zorlu bir süreç olduğunu, her şeyin üstesinden gelerek yapılan bağışla hayata yeniden tutunduklarını söyledi.
Hani çok mutluyum gerçekten de, hani yeniden doğdum diyebilirim. Şimdiye kadar yediğim hiçbir şeyin tadını almıyordum. Şimdi onun yemesiyle ben de her şeyin tadını almaya başladım. Yeniden doğduk biz Furkan'la. İnşallah bütün hastalar şifa bulsun bizim gibi ve ekibe çok çok teşekkür ederim. Hepinize ayrı ayrı.
Uşak'tan gelen 62 yaşındaki Mehmet Talas ise metabolik rahatsızlığı nedeniyle Furkan Geve'de fonksiyon göstermeyen karaciğerin kendisine nakledilmesinden mutluluk duyduğunu söyledi. Furkan'ın artık kendi torunu olduğunu da ifade etti.
Yani Allah razı olsun diyeyim. Şu an işte kelimeler düğümleniyor boğazımda. Bir şeyler anlatmak istiyorum, anlatamıyorum. Onun için hepinizden Allah razı olsun diyeyim. Yani çok bundan sonra ben ve ailem organlarımızı ben şahs olarak bağışlamak istiyorum komple.
40 yılı dolduran Akdeniz Üniversitesi'nde kurulduğu günden bu yana organ nakilleri gerçekleştirildiğini söyleyen Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkan, 40 yılda 113 kalp, 12 kompozit doku, 747 karaciğer, 5223 böbrek naklini başarıyla gerçekleştirerek toplam 6095 yaşama dokunduklarını ifade etti.
Bizim için keyifli bir yıldı. İnşallah 2023 daha da keyifli olur.
54 karaciğer, 4 kalp nakli ve 210 böbrek nakli gerçekleştirmişiz bu yıl içinde. Böylece 40 yılda çok ciddi rakamlara ulaştık. Aslında bu önemli olan rakam değil, hep bunu ifade ediyoruz. Önemli olan fark yaratabilmek, kalite ortaya koyabilmek.